Bildiğiniz gibi YouTube'da köy, kasaba videoları yapıyorum. Yöresel yerlerimizi hep beraber görelim. Türkiye'mizin güzelliklerini hep beraber seyredelim diye. Yani ondan sonra alfabetik yapmaya başladım. A harfinden Adilcevaz'a gelince ben şok oldum. Yani böyle bir yer beklemiyordum. Hem tarih, hem doğal güzellik, hem kültür, hem ekonomi beni çok şaşırttı. Burası mesela Kef Kalesi. Adilcevaz Kalesi var. İşte şuna bakar mısınız ya? Bunlar <laughs> Adilcevaz'ın plajları. Hani ben size boş halini çektim ama burası yazın nasıl kalabalık oluyor. Akdeniz sahilleri gibi sanki. Ve upuzun, yani kilometrelerce boyunca böyle plajlar var. Şaşırdım yani. Ve hani bir de iç deniz olmasına rağmen hani koskocaman bir deniz var yani Van Gölü inanılmaz bir şey. Bir de Aygır Gölü diye bir şey var Süphan Dağı'nın yamaçlarında. Krater Gölü. İnanılmaz. Yani gerçekten de ben çok şaşırdım. Adilcevaz'ın böyle bir yer olduğunu hiç beklemiyordum. Kim bilir ülkemizde ne kadar güzel yerler var da bizim hiç haberimiz yok. Yalnız e, Adilcevaz cevizleriyle ilgili pek böyle paylaşımlar göremedim. Onun sebebini bilmiyorum. Yani genellikle burada fidancılık yapılıyor, cevizcilik yapılıyor, tamam, sonra ülkenin her tarafına gönderiliyor ama sanki bu konuda bir eksiklik var. Yani Adilcevaz'da fidan işiyle uğraşanların gerçekten de fidanlıklarını çekmelerini, memlekete yani e, tanıtmalarını çok isterim. Çünkü zaten dünyaca kendini kanıtlamış bir ceviz cinsi ama sanki sosyal medyada biraz az gibi. Bu da Adilcevaz Ahlat yolunun manzarası. Bakar mısınız şu manzaranın güzelliğine? Yani bazen şey e, kelimeleri düzgün seçemeyebilirim. Çünkü şaşkınım gerçekten de Adilcevaz'ı böyle bak beklemiyordum. Bu da Adilcevaz Kalesi'nden bir görüntü. Sonra aşağı plaja doğru, sahile doğru iniyor. Yani diyecek kelime bulamıyorum. İnanın diyecek kelime bulamıyorum. Şuraya bakar mısınız? Sanki Akdeniz'deki bir dalga yavaş yavaş kıyıya vuruyor. Siz onun huzuruyla oturuyorsunuz, dinliyorsunuz. Bir de o kadar çok tarihi yerleri var ki. Ta Urartular zamanlarından beri yerleşim var. Hem de yani öyle köy gibi bilmem ne gibi değil yani, gerçekten de imparatorluklar, devletlerin başkentliklerini yapmış. Hep ticaret yollarında olmuş. Çok güzel bir coğrafya. İşte biraz birkaç parça fotoğraflar daha göstereyim.
Burası da Adilcevaz Kalesi'ydi. Biraz dedim Adilcevaz'ın sokaklarına ineyim dedim. Hani şey bekliyordum böyle hani ee, tarihi binalar, eski evler, güzel yapılar falan bekliyordum. Ama hiç umduğum gibi olmadı. Böyle hep böyle apartmanvari bir hayat var buralarda. Sağlı sollu apartmanlar yapılmış. <laughs> Demek ki gerçi hani Bitlisler hep zengindir, e, fakir Bitlis'i bulamazsınız derler ama şey böyle hani e, her kazandığını binaya, daireye, apartmana yatırmış. Bilmiyorum, bunu belki statü sembolü olarak yani görüyorlardır. Bilemiyorum, emin olamadım. Bunu da söylemeden geçemedim. Farklı farklı sokaklarını gezmeye çalıştım. Hani farklı şeyler bulurum diye ama inanın bulamadım pek. Şöyle bayağı bir dolaştım şeyin sokaklarını. İşte burası Adilcevaz ceviz fidanlığı aradım aradım. Sadece böyle bir şey buldum. Bununla da ilgili bir paylaşım yok, görsel yok. Yani dediğim gibi ee, fidanlarınızı zaten yetiştiriyorsunuz. Dünyanın her tarafına satıyorsunuz ama bunu internette, sosyal medyada da yayınlarsanız aslında bence faydalı olur. Neyse. Teşekkürler. İyi seyirler.